Evet Tayfun abi. Tayfun abi. Seyircileri oynuyor. Her zamanki gibi. <laughs> Tayfun abi ya. Evet, adınız ne abi? Soyadınız?
Ha, tükürüyor.
YouTube'dan izliyorsun oğlum.
<laughs> Tayfun abi ya.
Oradan hepiniz abone olun. Canlı yayın. YouTube'dan canlı yayın yapıyor.
Abi kameraya el sallıyor.
Evet Tayfun abi. Sırf bu yüzden halı sahaya geldiğini biliyorum.
Ses de var.
Biz burada maçın kulisini yapıyoruz. Tayfun abinin yaptığına bak. Evet Tayfun abi. Son taktikleri aldı. Evet. <laughs>
Ama adam hayali top tuttu. Hayali top.
Sana ne? Saatini de hesaplasana. yirmi beş dakika kalmış. Hesapla. Hesapla bakayım. He.
Sen nerede lan?